Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video oldu. Hızlı maç girdim. 10 kişi kalmıştı ve benim 0 killim vardı. 5 kişi kaldığında gittim, pustum ve hepsini ben vurdum. Birinci olduk. Yani çok güzel bir pusmayla birinci olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için yorumlarda belirtin. Hadi hemen videomuza uçalım. İyi seyirler. Şuradan şöyle atlayalım bakalım nasıl bir video olacak. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda video fikirlerinizi bekliyorum. Hepiniz adamsınız. Büyük, büyük binaya atlamak istemiyorum. Çok karışık orası. İşte teker teker dolanalım bakalım. Gençler dediğim gibi hepiniz yeni bir pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz kardeşim. Kankam burada şu an pompalı, o nice. Hep pompalı buluyorum kanka. Ne güzel o UMP'yi buldum, en azından rekor kırdım. İlk defa. Şimdi bakıyorum. Oy AUG kanka, AUG. Beyler benim en sevdiğim silah AVM ve AUG. Groza'yı da seviyorum da Groza biraz susturucu olmayınca çok sekiyor. O yüzden fazla sevdiğimi söyleyemem. Dediğim gibi sizlerden bu videoda güzel bir like sayısı bekliyorum. Şimdi güzel bir şekilde oynayacağız. Biliyorsunuz haftada 7 videoda gameplay atıyoruz. Gameplay birazcık ağırlıklı olacak bu saatten sonra. Çünkü biz gameplay kanalı olacağız. Trolle falan işimiz olmayacak. Kendi içeriklerimizi üreteceğiz. Çünkü troll arada bir olacak. Çünkü kanalımız troll istemiyor, sevmiyorsunuz. Ya da ben çekemiyorum. Beyler sizin en sevdiğiniz silah hangisi? Yazın bakalım. AUG, Groza, M416. Ben M416'yı da çok seviyorum. AUG böyle bir tık aşağıdan, M400 bir tık üstte, bunu söyleyeyim size. Şunu at. Şunlara at kardeşim. Bunlara gerek yok. Artık adam vurma vakti ve 17 kişi kalmış. Birinci olalım. Değil mi? Gençler kendime birazcık videolarda güvenmiyorum. Çünkü videoları deniyorsunuz. En azından oyun olduğunda çıkıyorsun, tekrar lobiye dönüyorsun. Burada daha zor. Tekrardan o enerjiyi yakalamak çok zor. Dostlar bu arada açıklama kısmından Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuzda güzel güzel sizlerle pubg mobile oynuyoruz. Açıklamada var ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. İki tane Instagram hesabım var. Biri pubg mobile sayfası, biri de kendi ana hesabım. Ana hesabım her zaman açayım. Tüm mesaj isteklerini oradan okuyorum. Normal sayfamdakilere okumuyorum ve 8x kanka. Oy. Şimdi sizi yok edeceğim. Bir tane Groza bulsaydım kanka ya. Değişirdim direkt UMP ile. UMP beni götürmez. Scar da olabilir. Getir bakalım Scar'ı. Ama Scar'a 4x yakışır. Scar'a 4x.
Arkadaşlar 11 kilimiz var. Arkadaşlar 11 kişi kalmış ve kilimiz yok. Şuna bakar mısınız? Loot yapmaktan. Tamam, ilk kilimiz geldi. Göstersene kanka kendini. Bunlar hospital'dalar kanka. 9 kişi kalmış, bir kilimiz var, çok güzel. Bu arada gençler Malatya'da hava soğuk. O yüzden böyle giyindim. Kusura bakmayın yani, soğuk. Donuyoruz. 10 gün sonra oruçluk başlıyor. Çok soğuk havalar. Bakalım nasıl bir o Ramazanlık geçecek. İnşallah hepsini tutacağız. Tamam, o beni fark etti. Ben boku yedim. Oy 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 oy. Direkt sağlık çantası basacağım. Beyler risk atmayacağım. Bu güzel savaştan şu smoke ve kit almam lazım. Tamam. Şuraya smokelayacağım. Arkadaşlar videoda diyorsunuz ki abi çok cansızsın. Yani bu aralar biraz hastayım, o yüzden durgun videolar geliyor. Bak bak bak, yılana bak. Ay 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 ay. Ah be. Arkadaşlar. Millet beni pusturmuyor ya. Şansıma bakar mısınız? Millet beni çekemiyor, size bunu diyeyim arkadaşlar. Kankam öleceğiz ya. Adam burada.
Oy, bombaya düşürdüm lan. Burada adam var. Kankam burada adam var. Biri şurada, biri şurada beyler. Beyler yılanlamaya bakın. Susturucu da taktım ya, gözükmüyorlar. Biri şurada, biri şurada. Helal lan bize. Arkadaşlar pusarak birinci olma nasılmış gördünüz. Pustuk ve birinci olduk çok güzel bir şekilde. Yani pusarak birinci olmak buymuş. Ben size bunu söyleyeyim. Artık bundan sonra pusmayacağım. Çok sıkıcı. Yani insan korkuyor. Neyse videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.